Hileli olarak bana hangi soru gelecek?
Chelsea.
Arkadaşlar kolpadan yayın bu arada. Bütün sorular hileli.
Evet, bütün cevaplar önceden belli. Her şey planlı, kurgu.
Planlı, programlı.
Evet. Ee, milyon kez sorulan, milyon kez video yapılan, milyon kez bölgesel mi full body mi?
Hocam çok uzatmadan cevap ver ya buna <laughs> vallahi.
Çok basit cevaplayacağım bu soruyu e, sizler için. Biz bunu sporcu insanlardan değil de biraz daha işte çalışan sedanter bireyler olarak ele alıyoruz. Eğer ki sizin haftada e, maksimum üç gün antrenman yapabilecek süreniz varsa e, sizin e, full body çalışmanız gerekiyor. Ama sizin dört, beş, altı gün antrenman yapabilecek durumunuz varsa, dört gün varsa upper lower olarak alt üst olarak yapabilirsiniz. beş altı gün varsa o zaman split'e geçebilirsiniz. Yani haftada bir bölgeyi ortalama iki kere çalıştırabiliyorsanız, yani altı gün yapabiliyorsanız push pull legs gibi e, bölgesel yapabilirsiniz, split'e geçebilirsiniz.
Hocam bir de önemli olan haftalık e, antrenman hacmi ve şiddeti.
Evet, yani bir bölgeyi kaç kere tekrar çalıştırdınız?
Yani önemli, onu ayarladığın zaman, yani mesela bir öyle bir full body yaparsın ki üç gün e, yanındaki arkadaşlarının altı gün yaptığı e, şeyden çok daha şiddetli ve volümü yüksek bir antrenman yaparsın.
Daha fazla gelir. Bir de bu tamamen toparlanmayla alakalı.
He- hedef de önemli hocam burada. Mesela kişi acaba büyümek mi istiyor, yağ yakımı mı istiyor?
E, tabii ki.
Evet.
Mesela bu da önemli aslında.
Ama işte insanlar hep böyle bölgesel çalışıyor.
Hedefe göre değişebiliyor yani.
Direkt başlıyor spora, bölgesele geçiyor. Ve bu biraz da kişinin toparlanmasıyla alakalı.
Evet.
Sen belki bugün bacak çalıştığında yarın bacak çalışacak şekilde toparlanabiliyorsun. Ama atıyorum ben bacak çalıştığımda üç gün bacak çalışamıyorum belki.
Aynen öyle.
Yani bu tamamen kişinin biraz daha hissiyatıyla alakalı ama insanlarda şu var. Ya ben full body çalışırsam çok hızlı gelişemem ya da full body çalışırsam geriye giderim falan. Ya öyle bir şey yok yani. Çoğu insan da full body antrenman yapabiliyor.
Ya da şeye bayılıyorum hocam. En sevdiğim sorulardan biridir. Hocam ben üç aydır full body yapıyorum. Artık split'e geçecek kadar profesyonelim. Yani hani şey mi bu? Full body başlangıç programı da e, split ileri seviye mi? Yani hani
Ya genelde hani öyle olur ya.
Ya mahalle sanatları grubunda herkes ileri seviye.
Salonlar
yani şeyde benim vardı ya eski hocam ilk başladığım spor salonunda falan şey diyordu adam. Yani hani tamam sen yeterince geliştin artık seni e, şey yapalım. E, günlere ayıralım. Yani doğru bir antrenman programı. Arkadaşlar profesyonel sporcu yani Chris Bumstead bile bölgesel yapıyor hocam.
Kolunu bacağını güne ayırıyor.
Yani dönemsel tabii ki.
Full body yapıyor.
Yani Chris Bumstead dönemsel full body yapıyor. Yani biz kimiz ki full body'ye şey diyeceğiz başlangıç programı yani.
Ya adam ya full body'nin yanında adam şey yapıyor yani yogasını yapıyor, mobilitesini yapıyor,
Tabii.
strecini yapıyor her şey.
stretch'ini yapıyor, HIIT kardiyosunu yapıyor, interval antrenmanını yapıyor. Yani o adam bunları yapıyor ve diğer diyor ki ben diyor işte diyor kardiyo yaparsam kasım erir. Yok işte atıyorum şunu çalışırsam olmaz. Benim kol çalışmam lazım, sırt çalışmam lazım, omuz çalışmam lazım. Ve bunu diyen insanlar da çok böyle iri insanlar değil yani.
Evet.
Kolu otuz otuz sekiz santimde kalan yani zargana diyeceğimiz tipler yani.
sekiz.
Hani, e sen zaten bir şeyler doğru yapsaydın bir yere gelirdin yani.
Tabii.
Çek hocam.
Diyebiliriz.
Neyse çok çok salladım millete. <laughs> Çekeyim mi
Sallamak lazım biraz.
Süleyman sen yazını okuyamıyorsun sen.
ben? Ben size sorayım. Çekeyim.
Sen çek bize.
Yağ yakımı için ne yapmalıyız? Aslında az çok cevapladık hocam ya. Yani
Evet.
Kalori açığı ya.
yağ yakımıyla yağ kaybı farklı şeyler arkadaşlar. Yani yağ yakımı için birinci ve en önemli madde
Yağ yakım için ne yapmamalıyız bence konuşmamız gerekiyor.
ne yapmalıyız? Sadece zaten kalori açığı hocam.
Ne yapmamalıyız?
Ne yapmalı? Yağ yakımı için ne yapmamalıyız arkadaşlar?
Evde oturmamalıyız.
Oturun ya hareket arkadaşlar, hareketli olmalıyız. Yani dediğim gibi bu arada mesela total gündelik yaktığımız kalori e, neyden oluşur? Bunu başta söyleyeyim hocam.
Evet.
Bir, bazal metabolizma hızımız. İki, besinlerin termik efekti. Üç, yaptığımız egzersizler. Dört de NEAT dediğimiz, yani non-egzersiz aktivite termogenesis. Yani egzersiz dışında gün içerisinde yaptıklarımız ve burası çok önemli hocam. E, NEAT dediğimiz kavram gündelik bazal e, yaktığımız enerjinin yüzde on beşini oluştururken sporla bu yüzde beş ila onudur. Yani bu ne demek? Gün içerisinde bir metro durağından indikten sonra eve beş dakika daha yürümek, mutfakta e, hareketli işler yapmak, ev süpürmek. Yani hocam bu bile bir şey ve bunlar günlük enerjinin yüzde on beşini en az oluşturuyor. Ama spor dediğimiz arkadaşlar haftada kaç gün mesela e, fitness antrenmanından örnek vereceğim hocam. Günde üç dört gün diyelim.
Haftada üç dört gün.
üç dört gün
Birer saat.
Birer saat, dört saat.
birer saatten. Bunu arkadaşlar haftaya böldüğümüz zaman haftalık bazda baktığımızda gündelik enerjinizin yüzde beşini bile kapsamıyor. Yani hocam ben haftada dört gün spor yapıyorum ama hiç kilo vermiyorum. Spor yaptıktan sonra ne yaptın? Hocam eve gittim yattım masa başı.
Ya sporda yaktığı beş yüz kalori falan yani.
Bu olmaz işte.
Sen günde iki bin beş yüz yani üç yüz dört yüz belki.
Aynen öyle. Hocam beş yüz kalori de çok iyi niyetli bir yaklaşım. Yani üç yüz dört yüz max yani.
Hani ben max yine iyimser, optimist yaklaşıyorum. Yani hani senin günde yaktığın beş yüz kalori antrenmanda senin günde yakman gereken ya da alma yakman gereken iki bin beş yüz üç bin kalori belki.
Mesela.
Ya bu beşte biri, altıda biri. Sen geriye kalan zamanda bir de ya iki tane baklava yesen o kaloriyi tamamlıyorsun zaten yani.
Aynen. Bir de hocam şöyle bir şey var.
Ne yediğin önemli.
Adam mesela heh.
Bir simit, bir simit Ankara simidi diyelim. Hani Ankaralıyız ya, Ankara simidi iki yüz doksan kalori.
Aga.
Sen yaktı, yaptığın antrenman üç yüz elli kalori olsun.
Aynen.
İki simit yedin, eksi de
Hocam bir de mesela hocam fitness antrenmanı yap.
Ya simitin yanında bir süt içti bitti yani. Ayran içti.
Adam mesela o gün fitness antrenmanına gelmese dışarıda işleri var. Mesela markete yürüyecek, koşturacak falan. O gün dışarıda dört yüz kalori yakacak. O gün fitness antrenmanına geliyor hocam. Adam üç yüz kalori yakıyor. Bugün çok yoruldum diyor. Eve gidip market alışverişini telefondan yapıyor. Arkadaşlar spora gelmeseydiniz daha çok enerji yakmıştınız. <laughs> Yani hani <laughs> bunu bile hesaba katmak gerekiyor hocam baktığın zaman. Yani vücut bir de dengeler.
Yani kesinlikle.
Hocam vücut sabah çok egzersiz yaptıysan veya çok hareket ettiysen gün içerisinde kendini yorgun yaparak bunu çeker. Der ki tamam çok yaptın. Buna biraz direnmek lazım. Sporunu yaptın mı gün içinde de hareketli olacaksın. Ama ne yapacaksın? Uyuyacaksın. Kaliteli besleneceksin. O enerjin öyle toparlanacak yani.
Yani dinlenme günlerinde de aktif dinlenmeyi sağlayacaksın.
Evet.
Böyle yani dinlenmek demek televizyon karşısında
Tabii tabii aktif dinlenme çok önemli.
Ya bir müzik açıp oynayabilirsin mesela.
ayaklarını uzatıp Netflix,
O tabii hocam yani.
A- aç aç müziği, oyna yani.
ya bisiklet sürebilirsin, yüzebilirsin, yürüyüş. Mesela yürüyüş, mesela yürüyüşü
Var bir bakış açısı.
Ben öyle yapmıyorum ben.
Ben Talip hocamın e, dans videoları için
kulaklığı takıp
Ben kesinlikle yapmıyorum.
link bağlar.
<laughs> bir sonraki videoda onlar gelecek.
<laughs> Direkt tabii.
Direkt koyacağız buraya.
Evet, bir sonraki şeyde videoda nasıl pole dance yapılır, nasıl direkt dans yapılır
Buradayım.
Evet.
onu bahsedeceğiz.
Her masada varız, her masada.
Haftaya muhtemelen Ramazan'la ilgili video gelecek. Ramazan geliyor, ondan bahsedeceğiz.
Evet arkadaşlar Ramazan özel bir video çekeceğiz. Hani Ramazan için sorulan soruları hani özellikle Ramazan'da nasıl antrenman yapacağım, Ramazan'da nasıl besleneceğim.
Burada imam.
Ben ilah, ben ilahi okuyacağım bu arada.
Evet Talip hocam özel ilahi playlistini hazırladı.
Evet. Ağlayabilirsiniz. Eğer e, siz de böyle videoların devamını gelmesi istiyorsanız beğenebilirsiniz, talepte bulunabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Sizler yorum attıkça, beğendikçe biz de böyle videolar çekmeye, sizleri bilgilendirmeye, eğlendirmeye devam edeceğiz.
Devam.
Ve video Süleyman Hocam.
Kaldığımız yerden devam edelim. Ben okuyayım hocam. Kim cevaplamak istiyorsa cevaplasın.
Çünkü bu Kiril alfabesiyle yazdı. O yüzden biz okuyamıyoruz.
İlk yazı.
Abartıp.
Çiviyle.
Urartular.
Çiviyle yazmış.
Heh, abi, kreatin, bunu da söyleyeyim, geçelim direkt.
Kre- kreatin saç döker mi?
Ben ne hocam? Ha hocam benim
Kreatin saç döker.
Bir dakika.
Arkadaşlar.
sorum lütfen. Hayır, hayır benim sorum.
Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar.
<laughs> Bir dakika.
Ben lütfen ben cevap vereceğim.
Bu adam cevaplasın lütfen.
Şimdi ben söyleyeceğim. Bu adam e, on beş senedir aktif kreatin kullanıyor.
Evet.
Evet.
Eğer ki kreatin saç dökseydi bu adamın saçı dökülürdü.
Kreatine başladığı gün adam saçını düzleştiriyordu arkadaşlar.
Ben dökülmüyor.
Saçı alnıyla birleşikti.
Yani
Hocam benim dökmüyor bilmiyorum. Yani kreatin saç döker mi dökmez mi cevap vermek istemiyorum ama benim dök ben o sorunu çözdüm.
evet. Evet.
Dökmüyor, ben de dökmüyor ama şimdi gerçek cevap veriyorum. Hocam beş gram kreatin kullanan denek grubu var ve hiç kullanmayan denek grubu var. İki grup karşılaştırıyorlar. beş gram kullananlarda daha fazla hipertrofi yaşanıyor.
İlla ki.
Daha sonra on gram kreatin kullanan bir denek grubu var ve beş gram kullanan denek grubu var. Bu kez on gram kullanan denek grubunda bazılarına saç dökülmesi görülüyor.
Ama bu şey rug, rugby sporcuların da işte direnç antrenmanı.
Ama o, o, onu, onu söyleyeceğim.
Aynen. O, o zaten tek bir araştırma hocam.
Ama sonuç şuna bağlanıyor.
Yani.
Acaba bu kişilerin genetiğiyle bağlı bir saç dökülmesi mi yoksa on gram kullanmaya bağlı mı bir saç dökülmesi mi?
Hemen geliyor. Cevap.
Bunu çözemiyorlar. Ya bunun sonucuna varılamıyor ama şu an hani ne yaparız o zaman? Madem beş gramda garantiyiz. Hani beş gramda bir şey görülmedi. Benim tavsiyem günlük beş gramın geçirmek şartıyla kullanılabilir diye düşünüyorum.
Ya ben kullanıyorum. Ben yedi senedir falan kullandım ve hani benim babamda da mesela saç dökülmesi var ama hani öyle aktif olarak kreatin kullanmadığım dönemde saçlarım gürleşti.
Evet.
Kreatin kullandığımda ekstra bir dökülmesine rastlamadım yani.
Ya hocam aslında şöyle bir şey var. E, kreatinin D H T e, hormonunu baskılayıcı bir şeysi var.
Evet.
Yani oradan aslında biraz verileri birbirine bağlıyorlar ama arkadaşlar
D H T'yi baskılamıyor. D H T'yi direkt artırıyor.
işte pardon baskılayıcı art, yani işte baskılamasını şey yapıyor anlamında.
Yani D H T testosterona duyarlı ve testosteron da doğal olarak kreatinle birlikte yani antrenman kapasitesi işte arttığı için yani D H T dediğimiz şu bölge genelde D H T'ye duyarlı ve orada da doğal olarak D H T'yi arttırdığı için
Engelliyor. Engelliyor.
Ama bu arada hocam bu şeyde e, yani dediğiniz gibi bir rugby çalışma, rugby oyuncuları üzerine tek bir çalışma ve bunun hatta bununla ilgili arkadaşlar daha fazla yani benim e, Instagram sayfamda da bu arada bununla ilgili çok yani detaylı bir post var.
genetik yatkınlık. iki bin dokuzda falan yani on beş sene geçmiş üstünden. Evet. Süleyman Hocam'ın da Kaygusuz Diyet sayfasını takip edebilirsiniz.
Buradan kaygısız diyet yazıyor şurada.
Orada da sizlere şuraya koyacağız.
Şuraya.
Ee, sizlere yararlı bilgiler paylaşıyor.
Treni koyalım ya. Ağlarım ben şimdi.
Geliyoruz abi.
Hocam en sonunda hepimizi kafamıza koyalım mı Instagram'ları?
Şimdi şuraya.
Kafamıza koyalım her şeyi.
Kafamıza.
Benim şurama koyabilir misin hocam?
Kafamıza koyduğumuzu yapalım.
Evet.
Şuraya koyabilir misin hocam?
O zaman şuraya koyalım.
Şuraya.
Şuraya koyacağız.
Evet.
Reji buraya koysun. Trainer Talip.
Evet aynen. Tam şu.
Trainer tabii.
Hesabı takip
Aynen.
Tam degajeme hocam.
edebilirsiniz. Beni takip etmenize gerek yok.
Degajeme.
De <laughs> Kreatinin son şeyini bitireyim.
Degajeme doğru. Yasla başımı degajeme doğru.
Ee, o çalışma üzerine ve sonrasında yapılan hiçbir çalışma kreatinin saç döktüğüyle veya kellikle ilgili bir bağlantısını göstermiyor arkadaşlar ve dünya üzerinde şimdiye kadar en çok üzerine araştırma yapılmış ve hani yararlılığı en çok kanıtlanmış supplement kreatindir.
Supplement.
Kesinlikle.
Yani hani e, kreatinin hani mekanizmasını vesaire şimdi videoyu uzatmak için anlatmıyorum ama bunu da kendiniz araştırabilirsiniz. Ya benim Instagram postlarımda da var.
Evet.
Çok önemli bir supplement arkadaşlar. Bize, bize biraz güvenin. Biz bunu gördük.
Süleyman
Bu adam bu adam kırk yıldır herkese kullandırtıyor.
Biraz bir, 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 bir birazdan reklamlara gireceğiz.
Süleyman Hoca, Süleyman Hoca bir dakika, bir dakika.
<laughs> Birazdan reklamlara gireceğiz.
Birazdan kurgan
Kreatin ise is Command Nutrition.
Hocam bir dakika. Hocam Süleyman Hoca şu an e, videoya ürün yerleştiriyor.
yani <laughs>
Şey, işbirliği.
Süleyman en iyi kreatin Süleyman.
Arkadaşlar bu arada şaka bir yana e, e, kaliteli ham madde ve e, güvenilir ürün dediğimiz <laughs> zaman
Bir dakika. Bir dakika. En iyi kreatin Süleyman Hoca'da lütfen ondan alın.
evet net. Arkadaşlar kaygısız kaygısız on koduyla kaygısız on koduyla
Şey gibi, Nazo reklamı gibi oldu. Meyvenin daha iyisi kendisi.
Evet.
dur onu söyleyeyim artık. Kaygısız on koduyla e, Commander Nutrition'dan da e, temin edebilirsiniz. Bunu da eklemiş bulunalım.
Buraya bile biri.
Hocam bunu yapacaktım ama. Bunu yapacaktım.
Evet, kaygısız on koduyla alabilirsiniz. Kaygısız bir şekilde hayat yaşayabilirsiniz.
Evet.
Talip, hocam tamam.
Evet, kaygısız bir beslenme için.
Talip yirmi yazın, yüzde yirmi al.
yirmi yok arkadaşlar. <laughs>
Ama nerede? Bilkent de şehir
Ama nerede?
Tamam ben vereceğim sana.
hastanesinde.
Instagram'dan yazsınlar. Talip yirmi, sadece Talip yirmi yazıyorlar.
<laughs> Talip yirmi yazıyorsun.
D M.
Bu kadar.
D, D M Talip yirmi.
Olay bu kadar. İndirim falan yok. Talip yirmi yazıyorsun.
İndirim yok. Yazın.
Yaz.
Beğenir, beğenir.
Mutlu olursun. Aynen.
Hoşuna gider.
Karşılık verir.
Gerçekten
İnşallah.
Like'lar.
İnşallah olur.
İnşallah der. <laughs>
Evet. Son sorulara geçiyoruz. Evet. Urartu alfabesiyle geçiyoruz. Kiril alfabesi, Orhun yazıtları derken.
Tamam.
Evet.
Tamam, bu senin sorun zaten.
Ee, bu soruyu zaten e, hileli bir soru. Zaten ben kendim kendime çektirdim.
Evet.
E, kalf genetik olarak gelişir mi yoksa ekstradan çalışmak gerekir mi?
İşaretleyeyim.
Yani sizin doğuştan olarak kalf kasınız e, belirgin olur mu yoksa bunu çalışmayla geliştirebilir misiniz? Çünkü günümüzde insanlar, bazı insanların yani hayatında hiç spor yapmamış insanların bile kalf kasları daha fazla belirgin. Ve bazı insanlar spor yapsa bile, hatta kalfın üzerine yoğun antrenman yapsa bile kalf kası çok fazla gelişmiyor. Bunun birden fazla sebebi var. Ben bununla ilgili bir yoğun bir araştırma yapmıştım bir dönem. Sizlere aktarayım, kısaca özet geçeyim. E, kalf kası aslında çocukluğunda ve ergenliğinde yoğun kilolu olan insanlarda e, kalf kası genelde vücudun yükünü taşıdığı için daha fazla büyüyor. Daha fazla yük aldığı için. Ve sonrasında da ikinci olarak da kısa boylu insanlarda e, daha fazla e, büyük.
Bu giyen bayanlarda da var.
Evet. Ya kadınların bacak e, kas gelişimi, yani oradaki protein sentezi erkeklere göre biraz daha fazla.
Evet.
O yüzden hani daha gelişkin olabiliyor.
Bir de kas kasının lifi de buna uygun.
Ya kesinlikle e, etnik tip bile bununla alakalı.
Hani e, daha böyle uzun süreli, uzun süreli e, şeylere uygun bir kas.
Aşil tendonuna bağlanmasıyla alakalı, etnik tipinizle alakalı. Mesela Afrikalı sporculara baktığınızda, siyahilere, e, bilekleri de kalf kasları da daha incedir. Çünkü aşil tendonları daha ince olduğu için doğal olarak kalf kasları da daha ince bağlanıyor. Ama mesela biraz daha Avrupalı insanlara baktığınızda, beyaz ırka baktığınızda e, kalf kasları daha büyüktür. Çünkü aşil tendonları daha büyüktür. Aşil tendonuna bağlandığı için. Ama tabii bu e, çalışmayla geliştirilemez mi? Tabii ki de geliştirilebilir. Yani baktığınızda e, kalf kası büyük olmayan, gelişmiş olmayan bir futbolcu var mıdır? Yoktur neredeyse. O yüzden yani siz düzenli idman yaparsanız, kalf kaslarınıza yeterli stresi gerilimi verirseniz onlar da gelişecektir. Tabii o genetik olarak çok şanslı insanlar kadar olamazsınız ama siz de kendi genetiğinizin ileri seviyesine taşıyabilirsiniz diyebiliriz ve son soruya geçiyoruz.
Tıt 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 tıt.
Evet.
Heh, yine bak. Yemin ediyorum hileli değil bak. Sorular bize özel çıkıyor. Gece yemek kilo aldırır mı?
Ya ben dedim abi, UEFA kurası gibi aynı.
Arkadaşlar gece yemek kilo aldırır mı? Bununla ilgili çok farklı, farklı görüşler var. Ben benim e, direkt olarak benim görüşümü söyleyeyim.
Şeyde.
Ya, çocuklar sakin olun. <laughs> Gırgır şamata yapmayın. Benim kendi e, görüşümü söyleyeyim. E, Önemli olan arkadaşlar gün içerisinde yediğiniz total kaloridir.
Vasatın üstü.
Bunu daha önce söyledim. Total kalori. Yani siz gün, ya şöyle düşünün ya, gün içerisinde dediğim gibi iki bin beş yüz kalori yaktınız, şey yaptınız ve bütün gün hiçbir şey yemediniz. Gece geldiniz iki bin kalorilik yemek yediniz. Yani ne olacak şimdi gece onu iki bin kalori gece yedim diye ben ertesi gün kilo alarak mı uyanacağım? Hayır arkadaşlar, hatta üzerine tam onu diyecektim.
Ödemli uyanabiliriz ama.
Onun üzerine beş yüz kalorilik bir yağ yakımı gerçekleştiririz. Ama üzerine şöyle bir şey var. Ee, uyku kalitemiz çok düşer. Çünkü vücut sindirimle uğraşır. Bizim gece uyurken arkadaşlar aç, ya, biraz aç yatmamız sağlıklıdır.
Kesinlikle.
Neden? Gece uyku hormonlarımız da, o büyüme hormonları da gece biraz açken saldırırlar.
Yani melatoninin salınması bile aslında biraz daha yani growth hormonuyla bağlantılı.
Bununla ilgili aynen.
O da vücudun biraz da midenin boş sindirimden, e, biraz daha yoksun şekilde olmasıyla alakalı.
Evet. E peki hocam sabah kalktığımda neden böyle, e, ş-, kilolu bir de e, pufidik kalkıyorum? Çünkü arkadaşlar heh, ya kesinlikle.
Ve yorgun, halsiz.
Çünkü sabah, e, yani şöyle diyeyim, sindiriminizi zorlayan her şey ödem tutturur arkadaşlar. Yani vücutta su tutumu sindirimle ilgilidir.
Ya acı bile ödem tutturur yani.
E tabii acı bile s-, yani ödem tutur. Gece sindiriminizi yediğiniz şeyden dolayı çok kötü bir sindirimle uyudunuz. Gece uyurken de sindiriminiz, e, çalışmadı. Yani çalıştı da kötü çalıştı. Sabah kalktığınız zaman tabii ki su tutmuş. Yani tartıda iki kilo göreceksiniz ama iki kilo yağ almadınız.
Ya o sindirim düzeldiğinde bir gün sonra, iki gün
Yani
Hocam ben burada ben burada sen- seninle biraz e, ayrı düşünüyorum.
sonra düşecek yani.
Ben fikrim şu şekilde o konuda. E, tartışabiliriz.
hadi canım ne oluyor şimdi burada?
Tartışacağız, cevaplayacağız.
Şimdi ben e, benim fikrim şu.
Hı.
E, özellikle kilo vermek isteyen bireylerde, yani e, fazla kilolu bireylerde bence e, yatmadan en az dört saat önce yeme işlemi bitirmesi gerekir.
Tabii tabii.
Çünkü dediğiniz gibi uyuyunca nabız kırklara, kırk altmış bandına düşüyor ve sindirim de haliyle düşüyor.
Evet.
Bir de gece e, akşam yemeklerinde sindirilmesi zor. Mesela diyelim kırmızı et. Bütün yani köfte, e, kıyma formu hariç bütün kırmızı et veya kalorili veya e, özellikle zeytin.
Yani yağlı, çok yüksek kalorili.
E, inanılmaz sindirimi zor bir besin zeytin. En basiti muz, en kolay, en zor da zeytin. Diyelim ki akşam dedim ki kahvaltı, yatmadan önce bir kahvaltı yapayım, bir zeytin ekmek yiyeyim dedin. Mesela bence o e, inanılmaz yorucu. Tamam kilo aldırmaz ama dediğin gibi ertesi, ertesi günkü şeyin çok e, verimi, verimi düşer.
Aynı şey söyledik aslında hocam mantıken.
Benim fikrim şu bu konuda. Gece yemeği e, kilo aldırımından ziyade gece yemek yenilir mi diye sor- soralım.
Tabii aynı. Ama hocam o insanlar yenir miden ziyade şey yani gece aynı kalori bile yesem gece yediğim için bu bana kilo olur mu?
Bence as bence evet bence bence ka- aynı kalori bile yese bence yeme eylemini yeme eylemini dört saat öncesinde
Ya kısa,
Minimum.
bit-
kısa süreli kilo aldırır.
Hocam ama bu dört saatte de şimdi
bitirmeli bence.
Kısa süreli aldırır kiloyu.
şöyle bir şey var. Ama şimdi şöyle bir şey var. İnsan e, mesela e, bir birey gece iki üçte yatıyor. Yani hayatı şeyleri öyle. Belki işi var, bir şeysi var. Şimdi gece üçte yatan bir adama sen mesela şey var, fix algısı vardır. Akşam altıdan sonra, akşam sekizden sonra yemek yemeyeceksin. Şimdi gece üçte yatan bir adama ben sekizden sonra yemek yeme dersem o adam gece açlık
Değil. O acı, acıkacak.
Ya on on birde yiyebilir en son.
krizi geçirir ve ve lahmacun söyler. Ya ama şöyle diyeyim. E, benim aslında anlatmaya çalıştığım şey şu. Arkadaşlar gece yediden sonra bir şey yenmez, bu size kilo olur. Böyle bir şey yok ama şöyle bir şey var. Ben size eğer gece sekizden sonra yemek yemeyin demesem arkadaşlar atıştıracaksınız. Ve hani şöyle kuru yemiş yiyeceksin, meyve yiyeceksin, bir şey yiyeceksin. Biz buna gizli, ya biz bunları gizli kaloriler diyoruz hocam.
Bir bakmışsın ki daha fazla.
Ya aslında bizim o amacımız biraz gizli kalorileri hapsetmek amaçlı söylediğimiz bir şey.
Hocam örnek verebilir miyim burada? Bir örnek vereyim.
Tabii.
Şimdi hocam e, bir tane bademin, bir bademin kalori değeri on dört.
on dört on altı büyüklüğüne göre değişiyor. Hadi diyelim on dört bandını alalım. Şimdi diyor ki o on dört civar, on, on dört civar, o, yok on bir on dört arası.
on dörtten bir tık daha az hocam ya. Yani genelde o ben sekiz, yedi, sekiz.
Ben bakmıştım, en son bakmıştım. Ee, şimdi diyelim ki bu adam hadi atıştırayım dedi, bir avuç, şöyle küçük bir avuç badem yedi. Ve bir avuçta nereden baksan yirmi yakın badem vardı değil mi hocam? Bir avuç. Şimdi hesaplarsan ne yapar? iki yüz küsürden yani üç yüz yakın kalori yapıyor. Halbuki onun gözünde ya bir avuç badem yedim ne olacak hocam? Bundan ne olur? Halbuki baktığın zaman, totale baktığın zaman üç yüz, üç yüz yakın kalori alıyorsun.
Evet. Hocam biz işte buna gizli kaloriler diyoruz yani bahsediyorum.
Ya bi-, bizim için küçük görünen bazı besinler hakikaten çok büyük kalori
Evet.
Yani arkadaşlar kısa olarak şöyle toparlayayım e, soruyu.
barındırıyor.
E, gece yatmadan önce en azından bir üç dört saat öncesinde bir şeyleri yemeyi kesin. E, bu tamamen uyku kalitenizle ilgili. Ya aslında bunun bu arada şuna da not düşeyim. Sirkadiyen ritim e, muhabbeti de var. Yani hani gece e, vücut dinlenme moduna geçtiği için e, metabolizmasını yavaşlatır vesaire. Ama e, dediğim gibi her şey yine de gün içinde total kaloriye bakar.
Yani bir de uyku kalitesine baktığımız uykunun bir R E M uykusu ve anti-R E M uykusu var. Birisi hafızayı tazeleyen, birisi de vücut fiziksel yorgunluğu onaran.
Aynen.
Yani sizin bu R E M uykusuna, derin uykuya geçmesini zorlaştırıyor. Çünkü vücut bütün enerjisini sindirime veriyor. Ki bu aynı şekilde antrenmanda da böyle. Siz antrenmana, e, dolu bir mideyle gelirseniz, e, kan akışının büyük bölümü, e, s-, büyük bölümü ya-, yarıya yakını şeyde oluyor, sindirim sisteminde oluyor ve yarısı antrenmanda oluyor.
yüzde otuz hocam. yüzde otuz.
Normalde sadece sindirirken yüzde doksanı neredeyse sindirimde oluyor. E, yarı yarıya bölünüyor. Hem sindirim yavaşlıyor, bu sefer yediğiniz ağzınıza geliyor. Hem antrenman kaliteniz daha halsiz, yorgun hissediyorsunuz.
Hocam ben bununla ilgili kendim bir e, küçük bir deney yapmıştım şöyle. Saatten ben sürekli R E M uykum, derin uykuma vesaire bakıyorum akıllı saatimden. E, aç karnına bir gün yattım. Ertesi sabah baktım ve tok karnına yatıp ertesi sabah baktığımda dediğiniz gibi e, derin uyku sürem daha da artıyor. R E M uyku sürem daha da artıyor ve bu arkadaşlar biz orada dinleniyoruz. Yani hani gün içerisinde bazen böyle çok yorgun uyanıyoruz ya hocam, böyle ya şey diyoruz ya ben hiç uyumadım mı, beni dövdüler mi? O büyük ihtimalle işte bu derin uyku sürenizin vesaire az olmasından kaynaklanıyor.
Ya uyku saatiyle, işte gece uykusunu alamamakla,
Bu arada ona da şunu diyelim, bir e, göz bandı kullanın. Yani e, göz kapağından bile ışık girer ve göz kapağından yani odanız,
siyah fon perde.
Uyarıcıları,
odanız kesinlikle karanlık olmalı.
uyarıcılar hocam, uyarıcıları çıkarmak lazım.
Tabii tabii
Tele-,
Kesinlikle
hocam, yani
telefon, bilgisayar.
telefon, bilgisayar ve iki saat öncesinde direkt, e, yukarıdan ışık, beyaz ışık gelmemesi lazım.
onları zaten çıkarmamız lazım. Ultraviyole ışık görme şey yapmamamız lazım.
Hocam bir keresinde ben şey yapmıştım artık, e, saatin bu saniyesi var ya, tık tık tık.
Evet.
Az beynime öyle geliyor ki tık tık. Gittim saati aldım, pilini söktüm, saati fırlattım ya, o derece rahatsız etmiştim.
Tabii. Hocam uyku kalitesini hepsi etkiler. Yani bir de mesela kahve çay tüketimi de e, kafein, yani vücutta kafein bulunursa her zaman için bir stimülandır, bir tetikleyicidir.
Etkiler.
E, en azından hani akşamüstünden sonra ben çay kahve içimini o yüzden durdurmak istiyorum. Hani yatmadan önce çay içimi vesaire doğru değil.
Kefir hocam, kefir önerir misiniz? Ben kefir çok öneriyorum ya.
Hocam kefir tabii ben benim her benim
Ya yatma, yatmadan önce kefir çok rahatlatıyor hocam.
Ben bir litre içiyorum ya.
hocam şöyle e, yani bir protein kaynağını mesela kişi e, gün içerisinde yeterli protein alamıyorsa hem probiyotik, biraz probiyotik açısından hem de kaliteli bir e, protein kaynağı açısından ben kefiri zaten herkese ara öğün olarak yazıyorum. Ama bu yatmadan önce mi olmalı?
E, olabilir. Eğer kişi çok açsa mesela gidip de bir e, ekmek arası bir şeyler veya bir pizza yiyeceğine, bir şey yiyeceğine bir kefir içmesi çok çok daha iyi. Hem kaliteli protein vücuda salgılanır.
Kesinlikle. Bir kefirle muz yese mesela çok sağlıklı bir...
Tabii tabii ikisi de mesela hem prebiyotik hem probiyotik kaynakları. Ee, ama şöyle diyeyim arkadaşlar, kefirden, yoğurttan çok fazla medet ummayın probiyotik için. Ee, şu anki günümüzdeki e, süt ürünleri, turşular vesaire e, probiyotik olarak aldığımızda bizim sindirim sistemimizi düzeltecek kadar miktarlarda asla yoklar. E, ben hocam probiyotik konusunda hangi rahatsızlığım varsa ve ne şikayetim varsa ona uygun bakterilerin, suşların olduğu probiyotik takviyelerini danışanlarıma öneriyorum. Bunun için mesela Türkiye probiyotik rehberini açıp bile bulabilirler. Ee, ama yine de ne olursa olsun az da olsa bir e, probiyotik kaynağı, bir güzel bir e, protein kaynağı olması açısından güzel bir ara öğün kesinlikle.
Evet, kesinlikle. Diyelim ve e, Talip Hocama çok teşekkür ediyorum.
Diyelim ve
Süleyman Hocama çok teşekkür ediyorum. E, uzunca bir video oldu. Muhtemelen bunu iki part şeklinde izleyeceksiniz.
evet.
Sizlere de izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. E, bir sonraki videoda da Ramazan video konseptiyle geleceğiz. Ben e, şey takkiyeyle geleceğim muhtemelen videoya.
Ben tesbih bende.
Tesbihle bu şekilde.
Tesbih bende olsun hocam. İlahi ve tesbih bende olsun.
Hocam
Sen?
Ramazan.
bana ne yapalım?
Sen sen de secde, sen de seccade.
Sen seccade getir.
Ben işte hurma kıyafeti giyeyim.
Tamam. Hurma.
Sen hurma getir buraya.
Hurma. Ama
Direkt hurma.
Hurma.
ben hurma getireyim. Heh, tamam, masaya hurma koyalım.
Hurma, hurma hem de hurmanın e, glisemik indeksinden vesaire bahset.
Ama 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 bıldırki hurmalar olsun.
Tırma, tamam hocam, tırmalan, tırmalayanlardan tamam.
Bıldırki hurmalar. Evet, o olsun.
Evet diyelim. Hepinize teşekkürler. Görüşmek üzere. Peace out.